Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, hayatıma hoş geldiniz. Videonun başlığından da anlaşılır üzere bugün kızım ile birlikte bez bırakma sürecimizi anlatacağım sizlere. Videoya başlamadan önce şunu belirtmeliyim ki ne bir sağlık mensubu, ne bir doktor, ne bir hemşire, ne bir pedagog, ne de bir psikoloğum. Sadece bu süreçleri atlatmış deneyimli bir anneyim. Kızım şu anda 3,5 yaşında. Paylaşımı geç kalmış ama deneyimlenmiş bir konu olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Ecrin Rana ve benim sürecim nasıl ilerledi? Belki sizlere bir yol gösterir, belki de yardımcı olur. Ama dediğim gibi her çocuk farklıdır ve her çocuğun hikayesi farklıdır. Ben kızımla nasıl bir yol izledim size bunları anlatacağım. Hadi gelin başlayalım videomuza. Buraya kısa notlar hazırladım. Unutmayayım ya da herhangi bir şeyi atlamayayım, sizinle gayet saydam açık bir şekilde paylaşayım sürecimi diye. Buradan destek alarak sizlere sürecimin hikayesini anlatacağım. Kızım Ecrin Rana benim 9 Haziran 2021 doğumlu. Haziran'da 4 yaşına girecek. Hemen hemen 3,5 yaşında şu anda. 1,5-2 yaşlarında biz beze veda ettik ama kolay olmadı. Ama ne kadar zor olursa olsun sonunda başardık. Bu yola başladığımızda her şeyden ama her şeyden önemli olan ilk madde sabretmek. Gerçekten çok büyük bir sabır istiyor. Bu süreci birçok kez başladık, yarıda bıraktık ama <laughs> pes etmedik ve tekrar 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 başladık. Diğer önemli olan madde ise anlayışlı olmak, özverili olmak ve sakinliğini koruyabilmek. Yani unutmamamız gerekiyor ki bu bir çocuk için yeni bir başlangıç ve yeni bir deneyim. Bu süreç onu düşündürebilir, heyecanlandırabilir ve hatta korkutabilebilir. Bu yüzden ebeveynler sakin olmalı. Evet, biz anneler, babalar olarak bizler hazır olabiliriz. Sen hazır olabilirsin. Ama burada, bu mevzuda, bu konuda patron olan çocuk. Eğer o hazırsa emin olun bu süreçte yol kat ediliyor ve başarıya ulaşılıyor. Senin burada yapman gereken şey sakin olmak, çocuğunu izlemek ve ona bu süreçte destek olmak. Dediğim gibi patron o. Ebeveyn olarak senin evham yapmaman gerekiyor. Neden olmadı? Neden başaramadık? Neden bir türlü bezi bırakamadık? Aa, onun çocuğu bırakmış. Aa, bunun çocuğu şu yaşta bırakmış. Bizde bir terslik mi var? Her şey neden yavaş ilerliyor? Geç mi kaldık? Bu soruları bir kenara bırak. Çünkü her çocuk farklıdır.
Her insanın farklı olduğu gibi, her büyük ebeveynin farklı olduğu gibi ve her çocuğun hikayesi farklıdır. Yani birisinin çocuğu 1 yaşında bırakabilir, birisinin çocuğu, sosyal medyadan gördüğüm için söylüyorum, doğar doğmaz bezsiz alıştırıp bezi bırakabilir. Ama senin çocuğun kaç yaşında bırakacağını dediğim gibi kendisi seçecek. Sadece çocuğuna zaman tanı. Şimdi ben size Ecrin Rana ile ilgili bu süreçteki yolculuğumuzu anlatacağım. Bu süreçte neler yaptım? Ecrin Rana'yı nasıl izledim? Ondan gelen işaretler nelerdi ve ben bunları nasıl anladım? Sizlerle bunları paylaşacağım. Biz bu sürecin en başına ilk önce yaz aylarında başladık. İlk önce bir klozet görünümlü lazımlık edindim. Hem buraya hem de ben annemlerin evine yazın çok gidiyorum. Bahçeli ev, Ecrin'in havuz keyfi maceraları falan oluyor. Babamlar da torunlarıyla vakit geçirmek istediği için biz çoğunlukla orada oluyoruz. Bir de oraya edindim. O klozet tuvaletten. Sifon sesi çıkıyordu lazımlıktan ve bu onu heyecanlandırıyordu. Ve olabildiğince bezsiz zaman geçirmeye başladık. İşte annemler de bahçede olur. Sağ olsun annemlerin de çok desteği var. Onlar da evin içinde bırak çocuğu, rahat bırak, hani bezsiz dursun, bir şey olmaz, yıkarız, temizleriz diye ortadaki baskıyı kaldırdıkları için benim <laughs> üzerimden de Ecrin'in üzerinden de rahattık. Keza kendi evimde de öyle, olabildiğince bezsiz zaman geçirmeye çalıştık. Sık sık ona tuvaleti gelip gelmediğini sordum. Bunu ilk başlarda senin sorman gerekiyor. Çünkü çocuk zaten tuvalet eğitiminde ve tuvaletin nereye yapılacağını, tuvaletin ne olduğunu bilmiyor. Biraz heyecanlanıyor ve yeni deneyimlere sen onu açmalısın. Sık sık ben kızıma çişin geldi mi, tuvaletin geldi mi, gel bir tuvalete gidelim diyerek sık sık onu tuvalete tuttum. Gelmiş olsa da gelmemiş olsa da sık sık, sık sık ona sorarak onu tuvalete tuttum. Çünkü ilk başlarda o bana söylemeyecekti. Ben onu bu fikre alıştıracak ve tuvalet diye bir şey olduğunu öğretecektim. Ve zamanla sadece dışarı giderken ve uyku zamanlarında bez takmaya başladık. Günün çoğunluk bölümünü, günün çoğunluğu, yani büyük bir zaman dilimini bezsiz geçiriyordu gün içerisinde. Evde olduğum süreçlerde bez yerine genellikle iç çamaşırı tercih ettim ve bezi olabildiğince uzağa <laughs> koydum. Hem kendim beze yönelmeyeyim daraldığım anda, hem de çocuğum bu yolda yol kat etsin diye. Ve Sık sık dediğim gibi ben onu tuvalet yönlendirmesi yaptım. Başlarda bu fikir ona iyi gelmedi. Bu süreçte bez takma işlemini birçok kez tekrar tekrar başlayıp bıraktık, başlayıp bıraktık, başlayıp bıraktık. Ama sonunda bıraktık. Yani sonunda sonuç olarak <laughs> günün sonunda, işlemin sonunda biz o bezi bıraktık. Her şey aşamalı bir şekilde ilerledi. İnanın ilk başlarda ben de şu anda sizin düşündüğünüz gibi bu videoyu izliyorsanız ki keza benim de o zamanlarda düşündüğüm gibi düşünüyorsunuz. Şöyle düşünüyordum. Biz başaramayacağız. Ben bu bezi bıraktıramayacağım. Kendimde kusur buluyordum. Herhalde ben bu konuda iyi değilim. Ben ne yapacağım, nasıl yapacağım? Ve birçok video izledim ama inanın tek yapmam gereken şey sabretmek, sabretmek, sabretmekmiş. Anlayışlı olmak, kesinlikle çocuğu korkutmamak. Yani dediğim gibi o minik kalp yeni bir duruma alışıyor. Yeni bir şeye adapte olmaya çalışıyor. Bu yüzden onu izlemem gerekiyordu. Onu desteklemem ve sabretmem gerekiyordu. Yani acele etmedim demeyeceğim, ben de bu süreçte acele ettim. Ben de çünkü o evhamlanan, acele eden o annelerdendim. Ama deneyimlerim sonucu bunun bir hata olduğunu anladım. Çünkü ben ne yaparsam yapayım bu süreçte, o hazır olduğunda biz bu süreçte ilerleme kaydedebildik. Mesela benim kızım sessizleşiyor, sakinleşiyor ve bir kenara geçip düşünmeye başlıyordu ki çoğu çocukta da bu sinyaller aynı olabiliyor. Ben bu işareti fark eder etmez hemen onu tuvalete yönlendirdim ve kazalardan kurtulduk. Tabii ki her insan gibi ben de kusursuz değilim. Bu işaretleri kaçırdığım, yani onu izleyemediğim zamanlar oldu. Bu zamanlarda da sakinliğimi korudum. Kendimi kontrol ederek kızıma aşırı ya da böyle kötü tepkiler vermedim. Ona bunun yanlış olduğunu, tuvalete gitmesi gerektiğini, tuvalete yapması gerektiğini anlatarak bu fikre alıştırmaya çalıştım. Yani bu süreçte onunla bol bol konuştum. Bana direndiği, tuvalete gitmek istemediği, oturmak istemediği süreçlerde de onunla beraber tuvalete oturarak bunun normal bir şey olduğunu, olması gereken şey olduğunu ona anlattım ve ona güven sağlamaya çalıştım. Daha sonra bir basamak daha, bir aşama daha kat ederek dışarıda da bez takmamaya başladım. Eğer yakın mesafe bir yere gideceksem bez takmıyordum. Dışarıya çıkmadan önce kızımı tuvalete tutuyordum ve ardından dışarı çıkıyordum. Ona da anlatıyordum. Bak kızım gel tuvalete otur.
Markete gideceğiz ya da işte şuraya gideceğiz. Tuvaletin gelirse orada yapamayız, tutmak zorunda olursun. Çünkü dışarıda tuvalet yok diyordum. Dışarı çıkmadan önce tuvaleti tutuyordum. Yakın mesafe bir yere gideceksem ona bez takmıyordum. Anca çok uzak bir mesafeye gidecek olduğum zaman takıyordum. Ya da tuvalet ulaşımım olmayan bir yere gideceksem bez takıyordum. Ve yine tabii ki bu süreçte onun bana söylemesini beklemeden sık sık ben sordum ona bunu. Tuvaletim var mı, tuvaletim var mı, tuvalete gidelim mi diye. Ve yine geceleri uyumadan önce tuvalete gitme alışkanlığı oluşturduk. Ve geceleri de ara ara bezi bıraktık. Ve gün geldi, tamamen bezden kurtulduk. Geceleri de takmamaya başladık. Çocuklar küçükken ilk başlarda zaten geceleri uykudan uyanabiliyorlar. Ben de her uyandığında tuvaleti sordum ilk önce ona. İstemediği, böyle uykudan kendini alamadı, istemediği zamanlarda bile ben onu kaldırıp oturtturdum tuvalete ki herhangi bir kazaya kurban <laughs> gitmeyelim diye. Ve zamanla ne oldu biliyor musunuz? O bana tuvaletini söylemeye başladı. Ve bez takılı olsa bile tuvalete gittik. Kilot bez kullanıyorduk son zamanlarda. Ve ben ona bez takmış olsam bile o onu kilot olarak görüp bana tuvalete geldiğini söyleyip tuvalete gitmek istiyordu. Bezine yapmıyordu. Ve gün geldi, kızım artık hazır olduğunu hissettiğinde bana şu kelimeleri kullandı. Anne, ben artık bez takmak istemiyorum. Tuvalete gidebiliyorum. Hem ben büyüdüm. İşte ben bu kelimeleri duyduğumda çok ama çok mutlu olmuştum. Çünkü zafer benim ve kızımındı. Tabii ki buna benim kızımın nazik cildi de çok etkisi oldu. Nazik cildinin de çok etkisi oldu. Çünkü yaz aylarıydı ve bez onu çok rahatsız ediyordu ve tahriş ediyordu, pişik oluyor. Ve ben onun krem bakımlarını yaparken pişikten dolayı ona anlatıyordum. Bak diyordum, bez hava almıyor. Bu bez yapıyor. Bez yüzünden oluyor senin böyle tontişin, pişik, canın acıyor diyordum. Ve bunun da etkisi ona çok oldu. Ya dediğim gibi biz bu süreci bol bol konuştuk. Kızımla bol bol konuşarak, anlatarak atlattım aslında bu süreci. Artık gece uyanmalarımız da son bulduğu zaman da son aşamaya geçtik. Kızıma bir basamak edindim. Ve bu klozetlerin üstüne konan çocuk tuvalet aparatlarından edindim. Ve zamanla tuvalete oturarak onu klozete alıştırmaya çalıştım. Ve alıştığını hissettiğim anda o lazımlığı da ortadan kaldırdım. Seneye okula başlayacağından dolayı bir süredir tuvalet ihtiyacını kendisinin gidermesini sağlayabilmesi için, bu konuda özgüvenini sağlayabilmesi için onu tek başına tuvalete yönlendiriyor. Bizim hikayemiz böyleydi. Umarım deneyimlerimiz ve sizinle paylaştıklarımız sizlere yol gösterir ve sizin hayatınıza dokunur. Artık 4 diyeceğim. Haziran'da 4 yıllık bir anne olarak ve deneyimlediklerimi sizlerle paylaştım. Umarım hayatınıza dokunur ve sizlere yardımcı olur bu video. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için desteklerinizi bekliyor olacağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve sakın evham yapmayın. Sakinliğinizi koruyun. Çünkü küçük patron bir gün o bezi bırakmaya karar verecek. Görüşmek üzere.